Abi cihazlar havada uçuşuyor.
Buyur.
Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşımız bit pazarından bir cihaz aldı. Musa amcası şöyle bir göstereyim ondan sonra. Aor marka U A F, V A F, C B, kısa dalga hepsi var bu cihazın.
Ne diyordun? Ne? Alo.
Abi bak bunun gibi dinlemez bak.
Bit pazarından yüz liraya aldık.
Bangır bangır bağırıyordu bu. Hep
Soruyorsanız yüz T L'ye aldı arkadaş. Sök abi, bakacağız işini. Şurada Ali Baba'nın cihazlarını da göstereyim. Şurada bir Alinko'muz var. Bak buradan da kısa dalga dinliyor. Receiver cihaz. üç megahertz dinliyoruz şu anda. seksen metre bandı. Allah Allah. Şimdi şunun içini göreceğiz. Musa amcamız bir söksün. Şuradaki cihaz. Bunlar çoğu tabi Ali abininkiler hariç bizimkiler hep bit pazarı mal. Onu söyleyeyim yani. <laughs> Ali abi parayı basıyor alıyor. Biz de öyle değil abi. Biz bit pazarı. Şimdi şuradaki cihazların falan hepsi bit pazarından gelme arkadaşlar. Şutabo.
Abi parayı basan herkes alır ya.
Abi maksat diyorum basmadan almak. Bak şurada bir cihazımız daha var. Bak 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 bak. Şurada değişik aletler var. Amatörler bilir bunu da.
Cepte ben orada açık olduğunu düşünüyorum.
He, benim, benim aleti de bir duyak dur abi. Şimdi bir tane de elimizde şöyle açalım abi.
Evet, cihazımızı açıyoruz, tamam mı abi? Cihazın babası burada.
Dinleyelim abi. Yani bu işler öyle markaya mırkaya bakmaz Ali abi.
Aynen öyle. üç megahertz miydi hacı?
Evet.
üç bin kaçtı abi?
yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi.
üç bin altı yüz.
Volüm ver abi.
Dur abi dur dur dur. üç.
Bir tane T X eksik ya.
Şimdi abi cihazı açtı arkadaş. Şöyle göstereyim. Şunu güzel bak bak bak.
Şuna bak. Şunun lattığına bak Muhtar ya.
Bak muayender metal. Şurada filtre var. Yine Murata marka. Bizim kısa dalga cihazlardaki filtrenin aynısı. Çok güzel Musa ya.
Tertemiz. Bak hele ne yazır ha.
Arkadaşlar bu cihazı kısmet bu arkadaşımızınmış. yüz liraya almış gelmiş bit pazarından. Çok güzel. Bunu dinlemesini de göstereceğim birazdan. Şimdi şurada da şöyle bir cihazımız var.
U S B mi L S B mi?
L S B abi. O U S B mi olmuş? Dur abi. Daha güzel dinler.
B B mi genişleteceğiz?
Aynen. B V yük değiştir abi.
üç nokta sıfır.
iki altı falan yap hele abi. Tamam, buralarda dinler abi o şimdi. Şimdi konuşsunlar. Şimdi Fine Force'dan ayarla artık.
Şu step var ya Ali abi.
He.
Step'i düş, nereden düşürüyorsun? Şunu düşür abi.
Dur.
Bir hertz gitmesin o. Yani yarım hertz.
Şu mu?
Sen o step'i değiştir.
Şöyle mi?
Bir daha düş, düşebiliyor mu? Bir öncekine gel kaydet abi. Bir olsun.
Ha.
Şey şimdi kanal turla.
Tamam.
Tamam şimdi A G C çekti geriye. Şimdi o dinleyecek bak. Bak. Onu, onu ayarlayacağız mı?
Ya sen bırak onu.
O, o iş benim işim. Oyuncak çıktı bana sende.
Dur ya.
Ya sen bırak onu, Niyazi ayarlar ya.
Bak abi.
Al abi. Dinleyin abi.
Lan oğlum benim cihazın tamamı kadar hoparlörü var zaten oğlum.
Dinleyin abi.
O bir tane kulağına fışlasan bunun canı çıkar şunun.
Dur abi konuşsunlar. Al.
Maşallah maşallah hadi.
Bir hertz kaydırdın mı? Dur bakayım. Cihaz ısındıkça düzeldi mi?
altmış dokuz.
yetmiş dörttelermiş. Dur bakayım.
Evet. yüz liraya aldık arkadaşlar bu cihazı. Var mı arttıran?
Burada yetmiş dörtte konuşuyor.
<laughs> Şimdi
Yüz bin lirayla vuruş.
evet. yüz liraya alın bari. Telefonum iyi çekemiyor ancak bu kadar. İdare edin arkadaşlar. İyi bir telefonumuz yok. Bir türlü odaklayamıyor.
Çok sevdim ya.
Ama güzel ya Musa. Güle güle kullan. Çok güzel. Oyuncaklarımız bugünkü nevalemiz de bunlar. Evet, görüşmek üzere.
Güzel güzel.
Ben bunu YouTube'a atayım.